Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte çok sürpriz bir haberimiz var.
Bugün sizlerle birlikte bir şey açıklıyoruz. Hemen getiriyoruz.
1, 2, 3.
Ne?
Nerf.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Çok reklam olmasın, orayı gösterme.
Evet. Çok reklam. Şöyle sadece şuralarını göstereyim. Şöyle mermi atma yeri yapışkanlı arkadaşlar.
Yapışkan. Şimdi bu yapışkanları
Yani can acıtmıyor. Şurası var, bir de 4 tane mermi koyma yeri var arkadaşlar.
vurma tahtası yaptık. 3 tane.
Şöyle çekmeli. Çekip tak vuruyorsun.
Şimdi ilk önce kameranın asıl yerini ayarlayalım.
Evet, getiriyoruz.
Eyüp sen uzatmayı o tarafa doğru çek.
Tarafa doğru çektim.
Evet, buraya da koyalım bilgisayarımı.
Arkadaşlar şans oyunundaki aynı yerine koyuyoruz.
Ne oldu?
Şans oyunundaki yeri.
Şimdi biz arkadaşlar biz buraya geleceğiz.
Biraz daha geri yapayım.
Buradan nişan alıp masadaki hedefi vuracağız.
Hedeflere. Şunu alayım.
Bir dakika. Masayı tam bir ortalayalım.
İlk hedefimizi getir.
Masayı ortaladık.
Şimdi ilk hedefimizi getiriyorum.
Şöyle yapsak nasıl olur?
İlk hedefimizi getiriyorum.
Tamam.
İlk hedefimiz şarj kutusu.
Şarj kutusu. Şarj kutusu buralara yapışıyor. Biz videodan önce denedik.
İlk önce ben atmak istiyorum.
Tamam. Tamam, ilk önce sen vur.
Ama ben vuruyorum.
Şu kapıyı kapatalım biz. Tamam. Nişanını al.
Gözüküyor.
Odaklan. Şöyle tam ortalayalım.
Arkadaşlar. <laughs> Kova gibi oldum.
Kamerada da gözüküyor ama dur. Halının hizasını geçmek yok, o yüzden geri gel. Hatta şöyle halı da gözüksün.
Güzelmiş.
Siz de belirleyin geçtik mi geçmedik mi. Halıyı sakın geçme. Dizlerini geri getir biraz.
Tamam.
Bir dakika.
Şöyle.
At.
Tamam, atıyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gösteriyorum.
Yapıştı.
Şöyle yapıştı arkadaşlar.
Gördünüz siz de.
Şimdi çıkartıyorum.
Baksana şuna.
Arkadaşlar bakın ya, çok güzel yapışıyor.
Şöyle yandan bakın.
Arkadaşlar
Dur şu ışık.
sanki dersiniz.
Sen ışığın önüne geç. Bakın. Nasıl yapışmış.
Arkadaşlar sanki dersiniz yapışkanlı ok. Bilenler vardır aranızda.
Ha. Mermini al. Şimdi onu aynı yerine koy.
Yapışkanlı ok gibi.
Bu sefer atışı ben yapacağım çünkü.
Tamam, koyalım.
Hatta şöyle masanın sonuna çok götürmeyelim.
Şöyle arkadaşlar ben şunu bir daha göstereyim.
Çünkü bence vurunca şey olur.
Şöyle çekiyorsunuz. Tak vuruyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi abimde sıra.
Hadi inşallah atarım.
Diğer hedefimiz abimin gözü. <laughs> Şaka arkadaşlar.
<laughs>
Abi tek elle uzatıyor.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Arkadaşlar şop.
Bu arada kuralları söylemedik.
Kurallar.
Kurallar şuydu. Arkadaşlar atamadıysak onu atana kadar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ve bundan sonra bir turumuz daha olacak. Ama çok sonra koyma, düşüyor sonra.
Gösterdim ben. Evet atıyor. Atamadı arkadaşlar.
Aa, atamıyorum. Videodan önce iki kere denedim, ikisini de attı.
Ben tek attım. İkisini de attı. Arkadaşlar.
Vallahi kendimiz yapmadık. Aa bak yapıştı. Şimdi gene Eyüp'te sıra.
Durdurma yok videoyu.
Dur ben ışığa geçeyim.
Diğer hedefimize geçiyor muyuz?
Göster, yandan da göster. Geçiyoruz.
Diğer hedefimize geçiyoruz. Mermini ileteyim sana.
Bu videonun çok uzun süreceğini sanmıyorum. 7 dakika falan sürer herhalde.
Diğer hedefimizi getiriyorum.
<laughs>
Kask.
Kaskın camına.
Camına mı?
Ha.
Kafasına değil mi?
Kafasına da yapışır. Kafasına mı yapalım?
Tam camına yapalım. Arkadaşlar şimdi kaskın.
Dur ilk önce bir kaskın kafa bölümünü deneyeyim.
Deneme mi?
İkimiz de aynı anda atalım. 1, 2. Lan dur ben şarjörü çekmemişim.
At bakayım. Abi yeteneksiz olduğu için atamadı.
Abi ben niye Dur bir dakika.
Normalde atılıyor.
Heh attım.
Arkadaşlar göz yaptık.
Evet.
Kaskımıza. Tam burası oluyor. Cama zaten oluyor arkadaşlar. Aynalara falan.
O zaman buraya yapalım. Camına zarar gelmesin çok.
Tamam buraya yapalım.
Onu ver bana.
Al şunu. Aldım mı? Arkadaşlar şimdi atıyorum.
Asıl gerçek şeylere başlayalım. Hadi.
Şimdi ben biraz daha geriden atıyorum. Erkeklik.
Erkeklik yani.
Kamerada gözükecek şekilde. Eğiliyorum. Gözüküyor mu?
Gözüküyorsun sen at. Yok olmadı.
Atamadım. Bir daha atıyorum.
Atana kadar atıyorsun onu. Kurallar bu.
Sıkıntı. Ben biraz yaklaşayım o zaman.
Geceye kadar bile atamazsan atacaksın. Hep deneyeceksin. Olmadı, gene deneyeceğim.
Arkadaşlar. Sıkıntı ya.
Hadi. Dit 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 dit. Hadi. Hadi. Bak tam böyle ortaya at. Bak bekle. Bak arkadaşlar şuralara atarsan buralar belli olduğu için yapışma imkanı daha az. Tam böyle ortaya atarsan burası biraz daha düz olduğu için daha rahat yapışır. Yapıştırdık.
Arkadaşlar bayağı bekledim ya.
Çık. Şimdi ben de. Ben direkt tekte atmak istiyorum. Hiç uzatmayayım konuyu.
Aynen. Abi az dakikamız kalmış. Çabuk.
Hızlan. Planlarız daha 4 dakika.
Adamsın. Şöyle ileteyim. Ben diğer hedefimizi getiriyorum abicim. Alsın sen.
Diğer hedefimize yapıştırmak gerekiyor.
Sen git hemen motora bin. Ben geliyorum arkandan.
Arkadaşlar sonraki hedefimiz raket ama bunu yapıştırmaya çalışmayacağız.
Diğer hedefimiz raket. Bunu vurmaya, siyah tarafına vurmaya çalışacağız.
Aynen uzaktan tutacağız ama bu daha zor olacak.
Bence kolay.
Sen şimdi geç karşıya, bunu bana tut.
İlk önce sen tut.
Ben mi tutayım?
Hı. Tamam.
Kamerada şu an ışık gözüküyor mu? Bir bak.
Ben şöyle. Yok ya.
Gözüküyor.
İyi iyi tamam.
İyi iyi.
Arkadaşlar ben buradan atıyorum. Gözüküyorum. Abi sen bak.
Düz mü şu an sana doğru?
Bir.
Karnıma vurdun, aferin. Ama bu zaten acıtmıyor. Hadi.
Deniyorum. Deniyorum.
Bu uzak mesafe olduğu için daha zor.
Biraz yukarı atmak gerekiyor. <laughs> Yukarı atınca da abimin gözüne yapışıyor arkadaşlar.
Hadi artık yap şunu, becerebilirsin.
Becerebilirim. Değdi.
Oğlum mermi öyle bir geliyor ki.
Şöyle şuradan değdi, çarptı gitti.
Tamam onu gene kamerada da izleriz. Al şimdi sen de sıra.
Tamam.
Onu boş ver sen. Bana tut al.
Planlarız değil mi? Planlamak gerekiyor. 7 dakika oldu.
Ya illa hadi sen onu boş ver.
Tamam.
Videodan sonra ayarlarız. Ya oğlum düzgün tut ya. Kameraya nereni gösteriyor? Bir dakika. Şunu bir bırak. Sağ elinle tut. Yüzüne gelmez, merak etme. Gözüküyor değil mi?
Ben kameraya bak.
Değdi.
Değdi.
Tekte attım.
Ben ses duydum. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı.
Bu kadardı.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Sonraki videoda görüşürüz.
Bay bay.